Herkese merhabalar arkadaşlar. Üsküp Eğitim Kurumları'nın sizin için hazırlamış olduğu Mayıs ayı ikinci çalışma soruları DÜZCE Fen Bilimleri videosuna hepiniz hoş geldiniz. Toplamda 10 sorumuz var arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuz nereden geliyor? Rüzgardan geliyor arkadaşlar. İklim ve hava olayları birinci ünitemiz. Yeryüzünde iki nokta arasındaki basınç farkı var ise bu iki nokta arasında rüzgar oluşur. Rüzgarın hızı basınç farkı ile doğru orantılıdır. Grafikte bazı merkezlerin açık hava basıncı verilmiştir. Verilen bilgilere göre grafikte bulunan hangi iki nokta arasındaki rüzgar şiddeti en fazla olur diyor. Şimdi ben şunu biliyorum değil mi? Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru esen bir hava hareketidir. Şimdi arkadaşlar baktığınızda K ve N demiş. Tek tek yazalım. K ve N için bakıyorum. Şimdi K'ya baktığımda 40 değil mi basıncı? N'ye baktığımda basıncı ne kadarmış? 50'ymiş. Aralarında esen rüzgarın şiddeti 50'den 40'a çıkardığımda 10'dur. Aralarındaki farkı alıyorum. K ile M'ye baktığımda K'nın 40, M'nin ise 30. Yine 40'tan 30'u çıkarıyorum. 10 geliyor. M ile N'ye bakıyorum. M'ye baktığımda 30, N'ye baktığımda 50. 50'den 30'u çıkardığımda aradaki fark 20 gelecektir. N ve L'ye bakıyorum. N 50, L ise 10'dur. 50'den 10'u çıkardığımda ise aralarındaki fark 40 gelecektir. Yani aralarındaki fark ne kadar fazlaysa rüzgarın şiddeti o kadar fazla olacaktır. Bu durumda cevabımız Denizli'dir diyoruz. Geldik ikinci soruya. Emine öğretmen öğrencilere tabloda vermiş olduğu tarihlerde dünya üzerinde güneş ışınlarının geliş doğrultularını çizmelerini istemiştir. Melike, Kaan, Ayza, Altuğ. Tarihleri de var. Melike 21 Haziran'ı, Kaan 21 Aralık'ı, Ayza 21 Aralık'ı, Altuğ ise 21 Haziran'ı çizecekmiş ve yarımkürelerde verilmiş bunlara. Buna göre hangi öğrencinin çizimi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar önce şuna bakalım. Şimdi Altuğ'un çizimine baktığımızda bakın dünyanın eksen eğikliği ortadan kalkmış. Dünyanın eksen eğikliğinin ortadan kalktığı tarihler 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Ama Altuğ'un çizmesi gereken tarih 21 Haziran. O yüzden Altuğ'u zaten direkt eliyorum. Tekrar söylüyorum bakın eksen eğikliği ortadan kalkmış. Bursa'ya bakıyorum. Melike. Şimdi Melike eksen eğikliğini çizmiş, çok güzel. Melike neyi çizecekti arkadaşlar? 21 Haziran'ı çizecekti ve kuzey yarımküreyi çizecekti. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar baktığınızda burası kuzey kutup noktası, burası güney kutup noktası. Bu tarih hangi tarihtir arkadaşlar? 21 Haziran tarihidir. Doğru mu? 21 Haziran tarihidir. Melike'nin çizimi doğru mu? Evet, doğru çizmiş. Hemen Ceyhan'a bakalım. Ayza'nın çizimi. Ayza'nın çizmesi gereken tarih 21 Aralık. Bakın kuzey kutup noktası, güney kutup noktası. Arkadaşlar Ayza'nın çizmiş olduğu tarihe de baktığınızda güneş ışınlarını alan, dik açıyla alan yarımküre yine kuzey yarımküre. Bu durumda Ayza da 21 Haziran'ı çizmiş. Ama Ayza'nın çizmesi gereken tarih 21 Aralık'ta. Ayza'nın çizimi de yanlıştır diyoruz. Kaan'ın çizimine baktığınızda yine tıpkı Altuğ'un çiziminde olduğu gibi Eksen eğikliği ortadan kalkmış. Bu durumda bu tarihin 21 Mart ya da 23 Eylül tarihi olması gerekiyordu. Ama Kaan 21 Aralık'ı çizecekti. O yüzden Kaan'ın çizimi de yanlış. Yani tek doğru çizimi yapan kişi Melike'dir diyoruz. Geldik 3. soruya. Verilen şekilde rüzgarın yönü K noktasından L noktasına doğru gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Arkadaşlar rüzgar K'dan L'ye doğru esiyorsa ben şimdi şuraya çizeceğim. Bir kere şunu bilmemiz gerekiyor bizim. Rüzgar nereden nereye esiyordu? Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser. Yüksek basınç alanını oluşturan havanın kendisi soğuk, alçak basınç alanını oluşturan havanın kendisi sıcaktır. Alçak basınç alanında hava yükselici hava hareketi gösterir. Yüksek basınç alanında ise alçalıcı hava hareketi gösterir. Alçak basınç alanında hava bulutlu ve yağışlı, yüksek basınç alanında ise güneşli ve nedir? Açık, yani bulutsuzdur. Arkadaşlar yüksek basınç alanında yoğunluk fazla, alçak basınç alanında ise yoğunluk azdır. Daha önceki videolarımda ayrıntılı olarak bunu anlattım. Ama yoğunluk en çok karıştırdığınız şey. Arkadaşlar yoğunluk demek birim hacimdeki madde miktarı demek. Bak hava eğer soğuksa tanecikler birbirine daha yakın olacak. Doğru mu? Aralarındaki mesafe daha az olacak. Hava sıcak olduğunda taneciklerin hareketi hızlı olduğu için aralarındaki mesafe daha fazla olacak. Yani o yüzden alçak basınç alanında yoğunluk az, yüksek basınç alanında ise yoğunluk fazla olacak. Sadece bunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi A seçeneğine baktığımızda L noktası alçak basınç alanıdır. Doğru mu? Evet doğru. K noktası yüksek basınç alanıdır. Evet doğru mu? Evet söyledik doğru. K noktasında havanın yoğunluğu daha azdır. Arkadaşlar K noktası yüksek basınç alanı. Hava soğuk olduğu için yoğunluk az değil daha fazladır. Çünkü tanecikler birbirine daha yakındır. L noktasında yükselici hava hareketi görülmektedir. Evet, ısınan hava yükselir ve yağış getirir diyoruz. Cevabımız Ceyhan olacak. Geldik dördüncü soruya. Öğretmen sınıfta yapmış olduğu soru cevap etkinliğinde dünyanın dönme ekseninin eğik olmasının sonuçlarına örnek vermelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerin verdikleri cevaplardan hangisi yanlıştır diyor. A seçeneğinde gece gündüz süresinde yıl içinde farklılıklar yaşanması. Arkadaşlar mevsimlerin oluşmasının temel sebebi eksen eğikliğidir. Şimdi biz her zaman şunu söylüyoruz değil mi? Güneş ışınları işte 21 Haziran'da Yengeç dönencesinde dik açıyla geliyor. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesinde dik açıyla geliyor. Yani burada neyden bahsediyoruz? Dünyanın güneş etrafındaki dolanma sürecinden, yani yine mevsimlerin oluşmasından ve dünyanın eksen eğikliğinden bahsediyoruz aslında. Doğru mu? Yani A seçeneği gece gündüz süresinde yıl içinde farklılıklar yaşanması eksen eğikliğinin bir sonucudur. En uzun gündüz, en kısa gece, en kısa gündüz, bu ifadeleri hep biz ne yapıyoruz? Eksen eğikliğine bağlı olarak oluşturuyoruz.
Yıl içinde gölge boylarının değişmesine. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Şu yıl içinde ifadesi sizi sakın yanıltmasın. Gölge boyunun değişmesinin temel sebebi dünyanın kendi ekseni etrafında dönerken güneş ışınlarını farklı açıyla alıyor olmasıdır. Tekrar söylüyorum. Gölge boylarının değişmesinin temel sebebi dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketidir. Tamam mı? Bunun sonucudur. Hani diyoruz ya öğle vakti gölge boyu azalırken akşam vaktine doğru gölge boyu artıyor. Neden? Dünya kendi ekseni etrafında dönüyor çünkü. Dünyanın 23 derece 27 dakikalık açıyla durması bu zaten eksen eğikliğinin temel sebebi. Mevsimsel sıcaklık farklarının oluşması eksen eğikliğinin en temel sonucu mevsimlerin oluşmasıdır diyoruz. Yani cevabımız Bursa. Geldik 5. soruya. Aşağıda dünyanın güneşe göre konumu verilmiştir. Buna göre verilen seçeneklerden hangisi doğru olabilir? Arkadaşlar önce kuzey kutup noktamızı ve güney kutup noktamızı yazıyoruz. Baktığınızda güneş ışınlarını dik açı ile alan yer neresi arkadaşlar? Güneş ışınlarını dik açı ile alan yer güney yarımküre. Güney yarımküre dik açı ile alıyorsa o zaman güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede ise kış mevsimi var. Yani eğer güney yazı, kuzey kışı yaşıyorsa tarihimiz ne olacaktır? 21 Aralık tarihi olacaktır. 21 Aralık'ta kuzey yarımküre kış mevsimini yaşar, güney yarımküre ise yaz mevsimini yaşar diyoruz. Bu tarihte kuzey yarımküre en kısa geceyi, güney yarımküre en uzun geceyi yaşar. Arkadaşlar kışı yaşayan yer en uzun geceyi yaşayacaktır. 21 Aralık'ta kuzey yarımküre en uzun geceyi yaşayan bölgedir. Doğru mu? En uzun geceyi yaşayan yerdir. Güney yarımküre ise en uzun gündüzü yaşıyordur. Nerede? Oğlak dönencesinde. O yüzden A seçeneği yanlış. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede ise kış mevsimi yaşanmaya başlar. Doğru mu? Evet doğru. Biz de tam bunu söylemiştik zaten. Eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Hayır, eksen eğikliğinin ortadan kalktığı tarihler 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. O yüzden Ceyhan'da yanlış. Birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazla kuzey yarımkürededir diyor. Hayır, güney yarımküredir. Yazı neresi yaşıyorsa enerji miktarı orada fazladır. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Geldik 6. soruya. Emine öğretmen aşağıdaki deney malzemeleri ile öğrencilerinden dünyanın güneş etrafındaki dolanımını ve eksen eğikliği ile ilgili bir düzenek kurmalarını istemiştir. Buna göre aşağıda kurulan düzeneklerden hangisi doğrudur? Öncelikle şunu söyleyeyim. Mum neyi temsil edecek arkadaşlar? Malzemeleri vermiş. Mum bizim güneşimiz olacak, doğru mu? Şimdi bakın. Ben şuraya normaldeki şekli çiziyorum. Ve bu şekli Meltem Emine öğretmenin yaptığı şekillerle kıyaslayalım. Güneşimiz olacak ve dünyanın güneş etrafında Dolandığı bir yörünge olacak. Ve ben şunu biliyorum. Dünyanın güneş etrafında izlediği yol ne şeklindedir arkadaşlar? Elips şeklindedir. Asla daire şeklinde değildir. Elips şeklinde olacak. Şunu da biliyorum. Dünyanın eksen eğikliği vardır değil mi arkadaşlar? Dünyanın eksen eğikliği 23 derece 27 dakika olacak şekilde dünya eksen eğikliğini bulundurur diyoruz. Şimdi yörüngem elips olacak. Dünyanın eksen eğikliğini çizeceğim ve güneşi çizeceğim. Bakın A seçeneğinde tüm pimpon toplarında eksen eğikliği ne yapılmış? Çizilmemiş. O yüzden A seçeneği yanlış. Bursa'ya baktığımızda yine eksen eğikliği yok. Bursa yine yanlış. Ceyhan ve Denizli arasında ne yapacağım? Nasıl karar vereceğim? Bakın eksen eğikliği çizilmiş ikisinde de ama D'de çizilen şekilde daire şeklinde çizilmiş bizim yörüngemiz, dolanma düzlemimiz. Ama dünyanın güneş etrafındaki dolanma düzlemi elips şeklindedir diyoruz. Yani cevabımız Ceyhan'dır dedik. Emre öğretmen sınıfta yapmış olduğu etkinlikte her doğru cevap için 25 puan vermiş, yanlış cevap için ise 30 puan silmiştir. Doğrular için 25 puan alıyoruz, yanlışlar için ise 30 puan siliyoruz arkadaşlar. Buna göre etkinliği cevaplayan öğrenci kaç puan almıştır? Günlük hava olaylarının 35-40 yıllık ortalamasıdır. Uzun zaman dilimi iklim mi olacak, hava olayı mı? İklim. Öğrenci yanlış cevap vermiş. Bir tane yanlışımız var. Kesin sonuçlardır. Arkadaşlar iklim kesin sonuçlar verir. Hava olayı tahmini. Doğru mu? Evet doğru. Kısa sürede oluşur. Nedir? Hava olayı. Buna da doğru cevap vermiş. Bakın iki tane doğrum, bir tane yanlışım var. İki tane doğrum varsa eğer 2 çarpı 25'ten toplam kaç puan alacağım? 50 puan alacağım. Doğru mu? Ama bir tane de yanlışım var. O zaman 30 puanım da silinecek. Almış olduğum net puan kaç olacak 50'den 30'u çıkardığımda? 20 puan olacak. Yani cevabımız A seçeneği. Geldim 8. soruya. Şekildeki deney düzeneği kurulmuş ve mum alevlerinde dalgalanmalar olduğu gözlemlenmiştir. Bu deney atmosferdeki hangi olayı gözlemlemek için yapılmıştır? Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer tüm çalışma sorularını çözdüysen, örnek soruları çözdüysen şu mumların artık rüzgar olayını anlatmakta kullanıldığını biliyor olman gerekiyor değil mi? Tüm rüzgar sorularında Milli Eğitim mumlu deneyler kullanıyor. Bir yere bir tane mum koyuyor, bir yere 3-4 tane mum koyuyor. Bir mumun olduğu yerde yüksek basınç alanı, diğer mumların olduğu yerde alçak basınç alanı oluşur. Çünkü burada hava sıcak olacak. Haliyle mumlar ne yapacaktır hava? Hava yüksekten alçağa doğru hareket edeceği için mum alevlerinde dalgalanmalar meydana gelecek. Ben bu olayı niçin kullanıyorum arkadaşlar? Rüzgar oluşumunu gözlemlemek için kullanıyorum. Geldim 9. soruya. Aşağıda 6 adet özdeş kutu dizilmiştir ve bunlar arasında yer değişikliği yapılarak basınç değişimleri gözlemlenmiştir. Uygulamalar bir önceki uygulamanın devamı niteliğinde yapılmaktadır. Şimdi arkadaşlar önce birinci uygulamada 1 numaralı kutu 3 numaralı kutunun 4 numaralı kutu 2 numaralı kutunun üzerine taşınıyor. Şimdi bak 1'i aldım, kimin üzerine koydum 1'i? 3'ün üzerine koydum, doğru mu? Bakın 1'i 3'ün üzerine koydum. 4'ü ise 2'nin üzerine koydum değil mi? 4'ü de buradan kaldırdım. Şimdi ben ne yapmış oldum arkadaşlar?
Yüzey alanını azaltıp, değil mi? Normalde basıncı mesela her kutuya G deseydim 6G bölü 3'ten 2P idi. Baktığımda burada yüzey alanım azaldığı için ne olacaktır? Ağırlık yine aynı. Yüzey alanı azaldığı için basınç ne yapacaktır? Artacaktır. Basınç artacak. Yani birinci uygulamada basıncımın artmış olması gerekiyor. B seçeneğini eleyebilirim direkt. Denizli'yi de eleyebilirim. Çünkü bakın birinci uygulamada basıncın sabit kaldığını söylemiş. Sonra geliyorum ikinci uygulamaya. 4 numaralı kutu 1 numaralı kutunun üstüne yerleştiriliyor. Arkadaşlar 4'ü alıyorum, 1'in üzerine yerleştiriyorum. 4'ü buradan aldım, 1'in üzerine yerleştirdim. Şimdi bak, yüzey alanı değiştirdim mi? Hayır. Ağırlığı değiştirdim mi? Hayır. Üzerindeki ağırlık yine aynı ağırlık. O zaman basınç ne yapmayacak ikinci uygulamada? Değişmeyecek. Basınç sabit kalacak. Basınç değişmez diyorum. İkinci uygulamada basıncım sabit kalmış, doğru. Baktığımda Ceyhan'da basınç azalmış, yanlış. O zaman direkt zaten cevabım A çıkıyor mu? Evet. Unutma, katılarda basınç ağırlık ve yüzey alanına bağlı. Ağırlıkla doğru orantılı, yüzey alanıyla ters orantılı. Ne yaptık? Tek tek uygulamaları yorumladık ve sonucu bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, son sorumuzda bir periyodik cetvel sorusu. Verilen periyodik tablo kesitiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi bizim önce şunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu gösterilen kareler ne olacak? Bakın böyle petibör kare gibi taranmış. Bunlar ne, hangi kısmı gösteriyor periyodik cetvelde? Ametalleri gösteriyor. Şu nokta nokta ile taranmışlar neyi gösteriyor? Metalleri gösteriyor. Bakın bu kısım da metalleri, B grubu metalleridir ama taramamış. Burası ise tam taranmış kareler ise yarım metalleri gösteriyor. Doğru mu? Bana hangisi doğrudur diyor. Kare ile gösterilen elementler tel ve levha haline getirilebilir. Arkadaşlar bu neyi temsil ediyordu? Yarı metalleri. Ben şunu biliyorum. Yarı metaller fiziksel özellik bakımından metallere, kimyasal özellik bakımından ametallere benzer. Bu durumda baktığınızda eğer fiziksel özellik olarak metallere benziyorsa eğer tel ve levha haline getirilebilirler. Yani doğrudur. Verilen periyotların tamamında farklı sınıflara ait elementler yer almaktadır. Hayır arkadaşlar, birinci periyoda baktığınızda bakın her ikisi de hidrojen ve helyum, her ikisi de ametaldir. O yüzden Bursa yanlış. İle gösterilen elementler oda sıcaklığında katı ve sıvı halde bulunur. Baktığınızda bunlar ne ifade ediyordu? Metalleri. Metaller oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Kim hariç arkadaşlar? Civa hariç diyoruz. Geldim buraya. İle gösterilen elementlerin tamamı oda sıcaklığında gaz halde bulunur. Neyi gösteriyordu bunlar? Ametalleri gösteriyordu. Arkadaşlar ametaller doğada katı, sıvı veya gaz halde bulunabilirler diyoruz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğinde bulunmaktadır. Sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Son sorumuzdu. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.